Selamlar, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Umarım her şey yolundadır ve keyfiniz yerindedir. Şimdi iki bin yirmi dört yılını artık bitiriyoruz ve iki bin yirmi dördün son ayı ile beraber bakalım bizi neler bekliyor. Bugün onları konuşacağız ve iki bin yirmi beşe de hızlı bir giriş yapıyoruz demek isterdim ama maalesef yavaş bir giriş yapıyoruz çünkü bolca retro enerjisiyle birlikte bir giriş yapacağız. O yüzden Merkür Retrosu ile alakalı haftalıklarla zaten paylaştım ki zaten hepiniz artık Merkür Retro'nun etkilerini biliyorsunuz. Ama en önemlisi Mars Retrosu başladı ve bunun etkileri uzun süreli, yani üç aylık bir etkisi olacak. O yüzden bunun için ayrı bir video çektim. Eğer onu dinlerseniz orada zaten genel olarak nelerden etkileneceğinizi anlayacaksınız ve genel olarak burçların da etkilendiği konuları yazdım. O yüzden aylık videoda Mars Retro'dan bahsetmeyeceğim. Bunun için ayrıca zaten uzun uzun konuştuğum için. Bunun haricinde e, Dolunay ve yeni ay olacak. Bir İkizler Burcu'nda Dolunay var. Bir de son gün otuz bir Aralık'ta bir yeni ay var. Bunların etkilerini de yine ayrıca videolar olarak çekeceğim. Çünkü Aralık ayı hem yoğun bir ay hem önemli bir ay. Şimdi sadece sizi genel tema olarak neler bekliyor bunu anlatacağım ve nelere dikkat etseniz çok daha iyi olur, neler yapmalısınız gibi konuları konuşacağız. Çok fazla karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Tabii ki güzel şeyler de bizi bekliyor. O yüzden hadi bakalım bu ay sizi neler bekliyor. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Aralık ayı kapıyı çaldı artık ve sizin için de aslında bir hikaye yazılmaya başlandı. Burada özellikle de keşif, kariyer hedefleri, sosyal çevreyle alakalı konularda sürpriz gelişmeler olacak. Ama bu ayın enerjisinde bir yandan da harekete geçme enerjisine dahil olman gerekiyor diyebiliriz. İster hayallerine bir adım yaklaşmak olsun bu, istersen de sosyal hayatında bir dönüşümle alakalı olsun. Bunlarla alakalı bir süreçlerin, bir harekete geçme enerjin var. Ayın hemen başında keşfetmeye ve öğrenmeye teşvik eden enerjiler mevcut. Uzun zamandır hayalini kurduğun bir seyahat varsa, yeni bir eğitim fikri varsa bunlar seni bu dönemde oldukça heyecanlandırabilir. Belki de kendini geliştirmek için yeni bir yol arıyor olabilirsin. Bu ayın başında bu sana bu ufkunu genişletmek için ve kendini yeniden keşfetmek için karşına çıkacak. Kendi vizyonunu yaratmak ve geleceğe yön vermek için çok çok güzel bir zaman. Özellikle de kariyerinle alakalı fark yaratmak istiyorsan içindeki lider ruhu ortaya çıkarma zamanının geldiğini söylüyor sana bu ay. Ayın ortalarına doğru geldiğimizde ise sosyal çevrenle alakalı büyük değişimler, önemli farkındalıklar seni bekliyor. Bazı arkadaşların daha derinleşebilir. Bazı ilişkilerin artık geride kaldığını görebilirsin. Bu süreçte sana gerçekten kimlerin destek olduğunu, kimlerinse sadece hayatında bir figüran olduğunu net bir şekilde anlayacaksın. Aynı zamanda kalabalıklar içinde parladığın bir dönem olacak. Belki ekip çalışmasında liderlik rolleri üstlenebilirsin. Seni ön plana çıkarabilecek kariyer anlamında başarılı Başarılarınla dikkat çekebilirsin. Aşk hayatına gelirsek de eğer bir ilişkin varsa partnerinle arandaki iletişimde denge sağlaman gerekiyor bu ay için. Onunla birlikte yeni hedefler belirlemek, belki yeni planlar yapmak çok çok iyi gelebilir. Eğer yalnızsan da belki sosyal bir çevrende, arkadaş çevrende seni heyecanlandıran biriyle tanışabilirsin. Ama bu ay dengeyi mutlaka kurmalısın. Biliyorsun ki çok fazla retro süreci var. Yani çok da kalıcı ilişkiler beklemek doğru olmayabilir. Bunun yanı sıra o kalıcılık birazcık takıntıyla bağlantılı olabilir. Buralara dikkat edip daha dengede kalabilirsin. Ayın ikinci yarısına geldiğimizde ise kariyerinle alakalı ciddi bir hareketlilik seni bekliyor. Yeni sorumluluklar, uzun zamandır beklediğin belki bir fırsat karşına çıkabilir. Daha böyle bu süreçte kararlı ve planlı olmanın da gerekli olduğunu söyleyebilirim. Gökyüzü burada evet bir başarı için fırsat sunuyor ama bunun için diyor ki çaba sarf etmen ve bununla alakalı bir şeyler yapman gerekiyor. Zorluklar karşısında çok böyle pes etmeyen tavrınla beraber bununla alakalı zirveye çıkabilirsin ama çaba şart. Ve bu süreçte yaratıcı projelere yönelmek, belki hobilerinle gelir getiren bir iş imkanı sağlamak kendine, bunlarla alakalı planların, projelerin olabilir. Ailenle alakalı bir konu bu dönemde gündeme gelebilir ve destek olmak ya da onlardan destek almak için iletişimini güçlendirmen gerekebilir. Bu anlamda da böyle destekleyici bir süreç seni bekliyor diyebiliriz. Ayın son günlerinde biraz daha böyle içe dönmek, içine kapanmak isteyebilirsin. Özellikle zihinsel anlamda bir toparlanma ve yılın genel değerlendirmesini yapma zamanı olacak. Neleri başardım, neler yaptım, neler bana hizmet etti? Bu tarz soruları sorgulayacaksın aslında ayın böyle son zamanlarında. Tüm bunları gözden geçirirken de gelecek yıl için sağlam adımlar atmak adına yeni planlar yapabileceksin. Özellikle finansal hedeflerini düzenlemek ve strateji oluşturmak için bu süreç senin için çok değerli. Aralık ayına hatta mümkünse bu planlamaları böyle detaylı bir şekilde yapmaya ayırabilirsin. Bu ayın son günlerinde ama sana bir uyarı da yapmam gerekiyor ki lütfen harcamalarına dikkat et. Ani masraflar ya da kontrolsüz harcamalar seni zorlayabilir. Sadece birazcık temkinli olman yeterli. Neyi harcadığına, nasıl harcadığına birazcık daha e, özen gösterebilirsin. Kontrolsüz ilerlemek sonrasında uzun vadede sana iyi gelmeyebilir. Evet sevgili koçlar, Aralık ayı hem böyle büyük fırsatları hem de biraz çaba sarf etmen gereken anları gösteriyor sana. Ayın enerjisi aslında diyor ki harekete geç, hedeflerine böyle sıkı sıkıya sarıl ve kim olduğunu hatırla artık. Bu ay geçmişten gelen pürüzleri temizlerken aynı zamanda yeni yeni kapılar da açılacak aslında. Kendine inanarak cesur adımlar atman gereken ama her yaptığın şeyde de bu bolca retro enerjisinde olduğumuzu ve yeni şeylere başlamanın çok da şu an için iyi olmadığını unutmamakta fayda var. Bu ay aslında her şey senin iradenle şekilleniyor diyebiliriz. Değişim ayı olabilir ve bu enerjiye ayak uydurarak hayatını dilediğin gibi şekillendirebilirsin. Bu ilerleyen aylarda kendini gösterir.
Bugün verdiğin kararlar ilerleyen zamanlarda, ilerleyen aylarda meyvesini topladığın süreçlere dönüşebilir. O yüzden de bu ayı böyle keyifli bir şeyleri planlamak için kullanabilirsin. Şimdi dediğim gibi zaten haftalık videolarda bolca bahsettiğim için açılardan, burada açılardan bahsetmeyeceğim. Yeni ay, dolunay zamanlarını da nasıl etkilediğinden uzun uzun bahsetmeyeceğim. Çünkü onları da zaten ayrı ayrı yorumluyorum ve Mars Retrosu'nu zaten Mars Retro videosunda dinlerseniz çok daha iyi olur. Ama şöyle bir gün bazında hani genel temaya bakalım da istiyorum bir yandan. Şimdi bir Aralık'ta zaten yeni ay, yeni başlangıçla başladık. Yeni ay enerjisiyle başlıyoruz aya. Hayatımızda belki yeni bir sayfa açmak, önemli niyetlerde bulunmak için bu dönemi değerlendirmek isteyebilirsiniz ama şöyle şu anda şu dönemi değil, biraz birkaç gün daha bekleyin. üç dört Aralık sonrasında bu alanı değerlendirmek çok daha iyi olur. Çünkü şu anda daha ayın ışığı görünmüyor. Biraz ayın ışığı görünmeye başladıktan sonra yeni bir şeyler, yeni niyetlerinizi yapabilirsiniz. dört Aralık'ta iletişime dikkat etmek gerekiyor. Bugünlerde böyle yanlış anlaşılmalara açık bir atmosfer hakim olacak. Önemli görüşmelerde net olmaya çalışın ve büyük kararlar alırken de çok acele etmeyin. Eski konular yeniden gündeme gelebilir. Çok daha sabırla ilerlemeye çalışın iletişim konusunda. yedi Aralık civarı böyle ilişkiler anlamında, duygular anlamında büyük bir hareketlilik var. Böyle iç dünyanızda iniş çıkışların çok fazla olduğu bir süreç olabilir. Özellikle duygusal tepkiler vermekle alakalı süreçlerin çok böyle patlamaya hazır bomba gibi olduğu bir dönem olabilir. Yeni adımlar atmadan, tepki vermeden önce burada da birazcık sakince değerlendirme yapmakta fayda olacak. on beş Aralık'ta dediğim gibi bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay birçok konuda aslında netlik kazandıracak. Geçmiş meselelerle alakalı, kendinizi daha belki özgür hissetmekle alakalı, zihinsel olarak enerjinizle alakalı bazı tamamlanmaları, aydınlanmaları getirecek. Bu yoğun enerjiyle birlikte duygusal patlamalar yine yaşanabilir. Yine buralara dikkat etmek gerekecek. Ama bunu dolunay videosunda daha detaylı anlatırım. Zaten yakın zamanda paylaşırım. Oradan dinlersiniz. Ama aklınızda tarihler bulunsun. Hani ben bu dönemde neden böyle hissediyorum, neden öfkeliyim derseniz en azından tarihler aklınızda bulunsun diye şu an böyle önemli tarihleri kısa kısa söylemek istedim. Şimdi hızlıca bakarsak bunun haricinde on sekiz Aralık civarında yanılsamalara dikkat etmekte, gerçek dışı beklentilere dikkat etmekte fayda var. Böyle her şey gördüğünüz gibi olmayabilir. Hayaller ve gerçekler arasında birazcık denge kurmanız gereken süreçler olacak. yirmi bir Aralık civarı artık böyle yeni bir döneme hazırlık yapmaya başladığınız, daha planlarınızı, programlarınızı artık yeni yılda neler yapmalıyım, yeni yıl için hedeflerim neler, planlarım neler, hangi sorumlulukları almalıyım gibi böyle temalarınız daha fazla ön plana çıkacağı için yirmi bir Aralık sonrası süreci bu açıdan değerlendirebilirsiniz.
Belki bu vizyon panosu gibi şeyleri buralara saklayabilirsiniz. yirmi beş Aralık civarı da ilişkilerde ve iş hayatıyla alakalı konularda zorlu enerjiler hakim. O yüzden bu aralıkta da bu böyle birkaç gün öncesi sonrası ve yirmi beş Aralık civarında da büyük tartışmalardan ve duygusal anlamdaki böyle büyükçe tepkilerden kaçınmaya ve dengede olmaya çalışın. yirmi sekiz Aralık'taysa böyle ani, beklenmedik, şok edici durumlar karşınıza çıkabilir. Hani risk almanız gereken süreçler varsa bir iki kere kontrol etmekte fayda var. Yani buralarda birazcık şok edici durumlar karşınıza çıkabilir. otuz bir Aralık'taysa yine bir yeni ay var. Yine yeni ayın enerjisiyle yeni yıla giriyoruz. O yüzden de böyle bir süreç, yani genel olarak ayın teması böyle diyebiliriz. Aralık ayını o yüzden hayatınızda bir şeyleri düzenlemek, hedeflerinizi netleştirmek ve ileriye, önümüzdeki seneye daha sağlam adımlarla enerjinizi kullanmak için e, yönlendirebilirsiniz bunu. Evet, böyle zorlu enerjilere hakim olacak ama bunun yanı sıra da sizin bunu nasıl yönlendirdiğiniz önemli. Bence Aralık ayının en genel teması planlama yap olacak. O yüzden de hayatınızda mutlaka oturup bir şeyler için planlama yapmaya çalışın. Kalemi, defteri elinize alın ve ben neler istiyorum, ne bekliyorum, hayattan beklentim neler, isteklerim neler ve bunlar için neler yapabilirim, hangi adımları ilk olarak atmam gerekiyor ve bu adımları atmak için neye ihtiyacım var? Bunların planlamasını yaptığınız bir süreç olsun Aralık ayı. Böylelikle çok daha bu işin içinden e, keyifle ve kolaylıkla çıkabilirsiniz. Daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz bu enerjileri. Hem duygusal anlamda hem de fiziksel anlamda bu da sizi oldukça güçlendirici bir etkiye sahip olur. Dediğim gibi bu bilgileri öğreniyoruz ama neden öğreniyoruz? Bu şekilde enerjiyi bir şekilde yönlendirebilmek için öğreniyoruz. O yüzden çokça önemli. Şimdi Mars Retro'da da bahsetmiştim. Ben bu süreçleri böyle birazcık daha keyifle, rahatlıkla, kolaylıkla atlatalım istediğim için Reiki seansları, Reiki enerjisi gibi çalışmalar yapmayı planlıyorum. Nefes çalışmaları burada sizlerle beraber yapmayı planlıyorum. Çünkü bunlar çok fazla kolaylaştırıcı etkiye sahip ve bunları yaptığımız zaman bu tür hem zorlukların hem karmaşaların içerisinden rahatlıkla geçebileceğiz. Bizim şu anda etki ettiğimiz tek alan burası. O yüzden buna etki edelim ve kendimizi, hem kendi bedenimizi, kendi ruhumuzu, enerji bedenimizi koruyalım istiyorum. Çünkü bu dönemde hani sağlıkla alakalı konulara da birazcık dikkat etmek gerekiyor. O yüzden şimdi bu video biraz uzun oldu biliyorum. Biraz daha uzun olacak. Sizinle bir enerji çalışması yapacağız bu videoda. Hazırsanız eğer ve dilerseniz gelin beraber şimdi yapalım. Evet, şimdi uzaktan Reiki çalışması yapacağız beraber. Ben size şimdi Reiki enerjisini göndererek şifalanma, dinginlik ve huzur dolu aslında bir seans gerçekleştireceğim. Reiki evrensel yaşam enerjisini yönlendirir ve güçlü ve sevgi dolu bir enerji çalışmasıdır aslında. Böyle düşünebilirsiniz.
Bu seans sırasında yalnızca enerjiyi kabul etmeye niyet ederek kendinizi rahatlatmanız yeterli. Şifanın hayatınıza akmasına izin verebilirsiniz. Yalnızca metal varsa, eğer metal bir şeyler takıyorsanız onları çıkarmanız çok çok iyi olur. Bunun haricinde de eliniz ve ayağınız çapraz pozisyonlarda olmaması yeterli. Serbest bırakın yani. Rahat bir pozisyonda oturabilirsiniz ya da uzanabilirsiniz. Gözleriniz dilerseniz açık, dilerseniz kapalı, hiç fark etmez. Yalnızca kendinizi rahat ve serbest bırakın. Böyle daha derinden enerjiyi hissetmeye çalışın ve yalnızca tek söyleyeceğiniz şey Didem Tekkan'dan gelen Reiki enerjisini kabul ediyorum demek. Bunu diyerek, niyet ederek şifaya kendinizi açabilirsiniz. Bu seansı izlediğiniz her an enerji sizinle buluşacak ve Reiki biliyorsunuz ki zamansız ve mekansızdır. Şifa enerjisi zamandan ve mekandan bağımsız olarak çalışır. Şimdi rahatlatın kendinizi ve enerjinin sizi tamamıyla sarmasına izin verin. Yaklaşık on beş dakikalık bir seans olacak. Burada sadece ben sizi müzikle baş başa bırakacağım ve enerjinin dediğim gibi size akmasına izin verin ve niyet edin. Bu kadar, yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Seans bittikten sonra da bir bardak su içerek o enerjinin daha da dağılmasına izin verebilirsiniz. Hepimize şimdiden şifa olsun.